Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir tek kupa kasacağız. Kısa bir video olacak. Ee, ona göre ama e, günde iki kez video falan atabilirim. Rastgele video yani arkadaşlar bu kanalda. Bu arada mobilden oynuyorum Brawl Stars'ı. Şöyle. Taş falan almıyorum arkadaşlar. Ee, şuradan Daryl var. Daryl'ı şöyle yükseltelim. İki seviye oldu. <laughs> Hangi hangi karakteri alalım arkadaşlar? Bence şunu alalım. Bo'yu alalım. Çift hesaplaşmaya gidelim arkadaşlar. Hadi Allahu Ekber. Bir tek iki maç atacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Allah izin verirse. Huy. Çok konuştuk be. Ama konuşurken Brawl Stars oynamak çok güzel oluyor ya. Anam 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 anam. Lan ölürsen var ya ben senin. <laughs> Lütfen güzel oyna kardeş. Pek pro olduğum yani söylenemez ama arada sıra uçuyorum arkadaşlar. Çok iyi olduğum kısımlar da var. Alan onu. Mesela robot geliyor ya bir tane haritada. Mesela o haritada çok güçlüyüm arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum mesela. Oha oha. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo yapma. El Primo. Oğlum bak. Yapma. Oh. Arkadaşlar ben olursam da zaten mayınlarımı biliyorsunuz. Ultim var değil mi? Çakal bir de al bak yine. Tabii arkadaşlar izin vermeliyiz. Yani beni biliyorsunuz. Evet. Şöyle. Oh gelsin kupalar. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Teknik bir sorun oluştu. Gel gel lan. Bekle hadi şunu almadık. Dur. Ağzına sıçayım dur dur. Yam yam gibi dalıyorum ya. Allah.
Ya sen hayırdır ya? Bibi o sopanı alır. Neyse küfür yok. Buraya gel kardeş. Ama kaç top. Şimdi öldüm, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Artı üç ne ya? Kupa mı bu ya? Kupa kasmak mı bu ya? Arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor. Kusura bakmayın. Dondurmayı gömdüm arkadaşlar az önce. O yüzden olabilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada korona olduğu için kendinize baya dikkat edin. Hem azalıyor. O yüzden yani hasta olmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Ellerinizi bol bol yıkayın. Öyle. Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Videomuz önerilenlere çıksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.